Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenim Ece ile beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Şu an o da yanımda. Ama o hemen savaşa girmiş.
Evet, benim Emz'le 8 maç görev kazanım var. O yüzden hızlıca görev yapmam gerek.
Evet. O gelince onu takıma çağıracağım. Bu arada arkadaşlar bizim kulübümüz böyle, adı Gökkuşağı.
Benim çift hesaplaşmada görevim var. Allah! Dynamike arkadaşımı Mortis kesti. Neyse ben de öleyim hemen. Öldür beni.
Ben de tamam, atıyorum.
İstek at. Çift hesaplaşma günün adayları.
Çift hesaplaşma, tamam.
Hayır, günün adayları. Hem görevde iyileş görevim var hem de 7 maç kazanmak görevim var. Çünkü bir görev kazandım. Gerek kaldı 7 maç. Aa. Emz için dünyanın en kötü haritası geldi.
Allah. Allah.
What?
Kaçıncı olduk biz ya?
Kaç? 5. olduk herhalde.
Dördüncü olmuşuz.
Tamam. Bu arada oyuna 3 gündür girmedim ya.
Evet. Yok, bu sabah girdim, bu sabah girdim.
O bayağı iyi oldu. Ha, bu sabah girdim ama önceden 3 gündür girmemiştim. Yani. İlk defa bu girdiğimden beri gelmemiştim.
Kaçıncı olduk ya biz? Böyle arkadaşlar, herkes bir arada olduğunda daha toplu öldürebiliyorsun. Daha seri görev kasabiliyorsun.
Ama o zaman da kaçıncı olduğunu bile bilemiyorsun ha.
Hı hı. Yo, üstte yazıyor sırası, sırada yazıyor.
O yüzden bu durum kötü. Ama ilk önce kaç kişinin öldüğünü kolayca biliyorsun. Aa, bu haritaları neden herkes çok fazla yapıyor?
Ya işte beğeni alan, like alan şey yapıyor.
Dur ben bir ışınlanmaya giriyorum. Hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Aa, 2 kutu buldum.
Bubum bum çık, bubum bum çık.
Al bakalım. Aa bak, mavi ışınlanma çok iyiymiş. Ya adamlar 5 yük. Kesecekler beni.
Gel gel Ece.
Şuna giriyorum.
Bum bum çık, bum bum çak. Bum bum çak, babam bum.
Allah! Tamam. Ölürken ışınlandım. Frank ultisini atmıştı. Ben de ışınlanmaya girmiştim. Ama Frank'i kesiyordum ya. Zoga Billy. Allah.
Babam bum.
Bir şey diyeceğim. Sen doğarken var ya, ben seni düşman zannettim. Allah'ım ne oluyor dedim.
Darli gel. Lan Ece, öldür onu.
Ya Darli'yi kes. Ya Darli çok kötü ya Daryl.
Evet.
Neyse iyileş görev.
Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Lan bu kadar hızlı mıydı?
Bay bay.